Merhabalar. Katlık Ovası'ndan Orçun Alkan. 30 dönüm ayva tarlam var. Güzel bir sezon değildi aslında. Nisan ayında soğuklardan etkilenen ayva tarlaları verimi %60 kaybına sebep oldu. Normalde 30 dönüm yerden 80-90 ton ayva alırken bu sene 8-9 tonla kaldık. Bu nedenle fiyatlar biraz güzeldi. 40-50 bandında geçti ama verim çok düşüktü. Gördüğünüz gibi bunlar da meyve suyu ayvalar. Fiyatı 5-6 lira. Çok güzel bir yıl değildi açıkçası. Ama şu buna şükür diyoruz. Çiftçilik her geçen gün kötüye gidiyor. İhracat üzümlerden başladık. İhracat olmadı. Çoğu meyve suyunu şaraba gönderdik. Ayva da meyve suyuna gidiyor. Durum böyle. Katlık Ovası'nda yaklaşık 1000 dekar ayva tarlası vardır. Ama pardon 250 dekar ayva tarlası 1000 ton ayva üretim oluyordu. Ama bu sene maalesef bunun %60 kaybı var. Yani 100 ton ayvası olan 10 ton, 80 ton ayvası olan 8 ton diye bir ürünle karşılaştık. Ama fiyatlar 50-60 bandında güzeldi ama yine de çiftçiyi kurtarmadı, mutlu etmedi. Soğuk zararı çok fazlaydı. Ziraat onunla mücadele ediyoruz. Çiftçinin yüzü gülmüyor. Devletten destek anlamında yeteri kadar destek aldığını düşünüyoruz. Mazot fiyatları 60 lira oldu. Gübre 2300-2400 lira ama ayva 5 lira. Durum bu. Heh.